Hadi. Biz kum parka geldik ama Ada uyuyor. Şimdi Ada'nın nasıl uyandığını hep beraber sizlerle görelim. Adacık. Ada. Anneciğim. Ada. Kum parka geldik annem. Ada. Ada. Hani söylemiştin ya ben biraz uyuyayım gelince haber verirsiniz diye. Hadi uyan. Kum parka geldik. Ada. Ada. Ada hadi. Uykucu Ada. Kumlar seni bekliyor. Kovaların, küreklerin seni bekliyor. Hadi. Kalk dedim sana. Hadi uykucu Ada. Ada hadi. Ya sen niye bu kadar uykucu oldun? Hadi Adacığım.
Bırak.
Uyum oynamayacak mısın kumlarla?
Bırak.
Peki o zaman biraz daha uyu sen. Kum parka gelmiştik biz. Ah, kum parka geldik biz. Ay, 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 ay. Yumurtadan bir civciv çıktı. Bakayım sana. Bakayım sana. Yumurtadan bir civciv çıktı. Ay bir civciv çıktı yumurtadan. Gel. Gel bakalım. Ay nasılsın? Gördün mü parkı? Ha? Üşüdün mü? Dur dur dur, arkanı biraz örtelim. Çok güneş var ama çok rüzgar da var. Burası çok güzel bir yer. Kum Park aynı zamanda Survivor alanı yapmışlar. Çocuklar çok güzel eğleniyorlar. Atlıyorlar, zıplıyorlar, asılıyorlar. Birazdan Ada da onlara katılacak. Ama şu an uyku mahmuru. Kendine gelsin ondan sonra. Merhaba canım, hoş geldin Kum Park'a sen de. Umarım sen de mutlusundur. Ada, kendine geldin. Şimdi kumlarla mı oynuyorsun?
Pınar, bak masa boşaldı orada.
Ada az önce Survivor parkurunda ablasıyla birlikte kaydı, çıktı, tırmandı. Çok güzel bir yer burası.
Şimdi parka geliyorlar oturmaya.
Biz oynamaya devam ediyoruz. <laughs> Görüşürüz.
Bye bye.